Selam dostlarım, ben Berkay. iki bin yirmi beş güncel yüz videoluk farm serimizin otuz dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuzun sponsoru olan ben Mehmet'e, yani diğer bir adıyla Pariah kanalına çok teşekkür ederim. Açıklama kısmına kendisinin kanalını ve oyun bilgilerini bırakıyorum. OREADS sunucusunda alışveriş yapmak isterseniz güvenli ve uygun fiyata kendisiyle iletişime geçip alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve farmımıza dönelim. Bugün, e, Burning Stone'lara geldik arkadaşlar. Buraya altı saat boyunca farmlayacağız. Çok mutluyum şu anda slotu boş bulduğum için. İnşallah birazdan birisi gelmez. E, hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Onun için şöyle önden ben size, e, totalde yirmi altı bin dokuz yüz seksen iki adet mob kesmişiz. Şu ana kadar üzerimizdeki parayı sıfırladık. Ben direkt şöyle slotun şöyle ortasına bir getireyim. Hatta yüzde altmış metreye çekeyim. Start aldırayım. Sonra bunun üzerine konuşalım. Şimdi karakterimizde D C Premium mevcut. E, flashlarımızı da basıyoruz. Şöyle eşyaları göstereyim. Old takılar var karakterde. Onun haricinde üç parça yedi çitin var int basıda. iki parça yedi shell var int basıda. E, Smite yedi var. Maul artı beş var. M P R olarak da bunu kullanıyorum arkadaşlar. Onun haricinde karakterde herhangi bir durum, herhangi bir olay yok. Sonrasında şöyle loot ayarımı sizlere göstermiş olayım. Loot'u beş K'ya ayarladım. Ve yerden materyal olarak görev materyali ne var ne yok e, topla dedim. Bunları chat görevinde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz e, satmayı deneyebilirsiniz. İsterseniz kendi karakterlerinizde e, chat görevi için bu materyali de kullanabilirsiniz. Onun haricinde hemen şöyle yeni ayarlarına bir göz atalım birlikte. Helis'i koyduk, Malice'i koyduk. Burada genellikle çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben gene de bilmeyenler için e, söylemiş olayım. Arkadaşlar Malice'i e, atak skillinizin arkasına koymanız gerekiyor. Çünkü normal şartlar altında örnek veriyorum. Ben bunların yerini değiştirdim. Buraya Malice'i aldım. Uygulamalı gösterirsem daha verimli olabilir diye düşünüyorum bunu kestikten sonra. Malice her geldiğinde atak verirken bile Malice dolduğu zaman otomatikman önceliği buna verecektir. Malice atacaktır karakter. Sonrasında atağa devam edecektir. Yani bu da size aslında bir bakarsanız bir karakteri malislediğinizde ikinci bir kere daha malisleme ihtimaline sokar. O da çok anlamsız bir şeye dönüşür. O yüzden arkadaşlar e, her zaman atak skilliniz önde, Malice arkada olursa gördüğünüz gibi bak atak kesti tekrar Malice atıyor gibi gibi. Bunu da göstermiş oldum. Bilginiz olsun. Çoğunuz biliyorsunuzdur ama yine de bilmeyen arkadaşlarımız için ufak bir göstermiş olayım. Ee, buraya heal koyduk bin dokuz yüz yirmilik. Buraya da restore koydum arkadaşlar. Bunların ayarlarıyla aslında oynayabilirim. Çünkü bu mob bana çok fazla vurmuyor. O yüzden ben bunu şöyle yüzde elli beşlere çeksem aslında benim için çok bir problem olmaz diye düşünüyorum. Recovery kısmında yani yüzde kırk dokuz, yani kafanıza göre isterseniz buraya kendi karakterinizin ortalamasına göre ayarlayabilirsiniz. Onun haricinde bakıyorum, evet manaya koydum. yüzde yirmideymiş. Hatta bunu birazcık daha şimdi artık kısabiliriz. Çünkü tehlikeli bir slotta değilim. yüzde onlara hatta yüzde beşlere kadar çekebilirim.
Support kısmında bin beş yüz buff, üç yüz A C, kitap ve D C flash var arkadaşlar. Burada da sadece otomatik, e, geni yenilemesini, e, aktif hale getirdim. Onun haricinde bir şey kullanmıyorum. Geni demişken iyi ki bir anda bakmış oldum. Bu arada, e, üzerimizde otuz dokuz K birikmiş. Ortalama bakıyoruz. Ne kadar geliyor? dört K'larda bir şey geliyor galiba. dört buçuk K bandında bir, e, coin akışı sağlıyoruz arkadaşlar. E, V I P K'den şeyi almam gerekiyor. Oturduğum için yirmi dakikalık bir şey dolmuş. Geni dolmuş. O yüzden şuradan ben hatta durdurayım da. Boşuna macera aramaya gerek yok. Şöyle start alalım. Yakup yazıyor. Yattı T S bitince. Yakup'a da buradan selamlar olsun. Ee, Golem Suit'unu S G'yi çekerken bana sağ olsun yardımcı oldu. İyi bir arkadaşımız, iyi bir kardeşimiz. Ee, her şey gönlünce olur umarım diyelim. Sağlık olsun. Evet, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi hızlandıracağım videoyu. Çoğu şeyi gösterdiğimi düşünüyorum zaten. Ee, onların haricinde merak ettiğiniz belki atak olabilir. Hata da göstermiş olalım. Arkadaşlar bin yedi yüz dörtte hatamız var. Durumlar böyle. Şimdilik videoyu hızlandırıyorum. altıncı saatin sonunda tekrardan görüşürüz. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, altı saatlik Burning Stone Farm'ımızın sonuna gelmemize saniyeler kaldı. Büyük ihtimalle bu mobu kestikten sonra belki artı bir daha mob keseriz. Zamanımız belki yeterse. Sonrasında farmımız bitmiş olacak. Ee, slot'tan tabii ki de çöp aldık. Yani coin de aldık. Ortalama dört K bandında bir coin akışımız oluyordu zaten. E, dört dört buçuk K bandında. Çöp akışımız da oldu ama e, çok fazla mana kaybettik. E, S G farmındaki gibi, Stone Golem'deki gibi e, ekstra bir mana destekleme mevzusu ne yazık ki olmadı. Gördüğünüz gibi geniyemiz de zaten bitti. Şöyle ben bir gate atayım. Hazır farmı burada yapmışken burada bitirmiş de olalım. V I P K'de biriken çöplerimizi satacağız. Harici üzerimizde bulunan çöplerimizi satacağız. Bir tane M S elde edebildik slottan. Şunları şöyle bir elden çıkartalım. R P R'mizi yapalım. Sonrasında zaten hesaplama kısmına geçeceğiz. Bakalım. Bugün ufaktan da bir şöyle e, ara periyotlarda e, küçük küçük banlanmalar oldu arkadaşlar bu arada. Ben O üçteyim. O üçte bu kadar arkadaşa denk gelebildim. Diğer sunucularda da büyük ihtimalle e, ufaktan bir hareket alınmış olabilir diye düşünüyorum. Bunları sattık. Şu M S'mizi şöyle kenara ayıralım. Hızlı bir şekilde diğer kalan parçaları da alalım. Şöyle. Şunları da hızlıca gönderiyoruz arkadaşlar. sekiz yüz küsür K da buradan geldi. Bunları da attık. Şunları da hızlıca hemen bir geri dönüşüm yapacağız. Şöyle aldık. Şunlar şurada. Bunları üstüne tutabiliyor muyum? Güzel oldu. Videosunu göstereceğim çünkü. Şöyle bunları da satmış olalım. Hemen karakterimizin R P R'sini de yapalım. Düşürdüklerimizi şöyle üst sıraya alalım. Evet, şimdi hesaplama kısmına geçelim arkadaşlar. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gelin hep beraber inceleyelim. iki bin yirmi beş güncel altı saatlik Burning Stone Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda altı saat sürdü. Kesilen mob sayımız ise bin beş yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Şöyle oyun içerisinden de sizlere göstereyim. yirmi sekiz bin beş yüz on bir adet mobda farmımız sona ermiş. Devam ediyorum. Çöp ve coin geliri olarak on yedi M iki yüz K'lık bir kazanç elde ettik. Bir adet M S aldık. M S'ye malum kısmet yazdım. üç yüz altmış adet de Flowing Poison aldık arkadaşlar. Bunu arzu ederseniz chat görevinde kullanılıyor görev materyali olarak.
Farklı farklı karakterlerinizi kullanabilirsiniz. Onun haricinde olduğunuz sunucuda pazarda da satmaya çalışabilirsiniz. Ben fiyat için e, hesaplamanın içine dahil etmedim. Sizler arzu edersiniz. Bunu da dahil edebilirsiniz. Toplam gelir on yedi M iki yüz K oldu arkadaşlar. Gider kısmına bakacak olursak da üç tane geni kullandık. altı M oraya gitti. on sekiz adet Durat kullandık. bir M dokuz yüz seksen K oraya gitti. üç yüz altmış adet kitap kullandık. dokuz yüz yedi K oraya gitti. altı adet T S kullandık. bir M beş yüz K oraya gitti. Ve bin yetmiş üç adet bin dokuz yüz yirmilik mana potu kullandık arkadaşlar. beş M üç yüz altmış beş K'da oraya gitti. Toplam giderimiz on beş M yedi yüz elli iki K'lık bir gider oldu. Geliri ve gideri birbirinden çıkardığımızda net gelire baktığımızda da bir M dört yüz kırk sekiz K'lık bir sonuçla karşılaşıyoruz ne yazık ki. Ee, normal şartlar altında premium'u hiçbir şey dahil etmezseniz altı saat boyunca burada farm atarak bir M bir buçuk M diyelim, hadi düz diyelim, bir buçuk M para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Değer mi? Değmez ne yazık ki. Ee, tabii ki de ben e, ortalama bir, hatta olabildiğince fiyat performans bir karakterle böyle bir farm yaptım. Ee, karakterimin hata zaten başladı, gördüğünüz gibi kitap bastığınız zaman bin beş yüz e, atağı oluyor. E, bundan kaynaklı olarak da kendi manasını telafi edemediğinden ben sürekli mana kullandım. Tabii ki de bu kendi sizin bu farmı atacağınız karakterlerinizin e, performansına bağlı olarak da e, bu tarz mana giderleriniz olmayabilir, bu tarz T S giderleriniz olmayabilir. Yani kendinize göre şekillendirip bu farmı yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben nacizane olabildiğince fiyat performans karakteriyle e, iyi kötü bir ortalamayı sizlere göstermeye çalıştım. Daha iyisini yaparsanız zaten daha iyisini rahatlıkla kazanacaksınızdır. Buradaki gider kısımlarından pek çoğunu elerseniz elle tutulur bir şey bir noktada premium paranızı, pus, e, masraflarınızı çıkardığınız zaman size iyi kötü bir şey bırakacağını düşünüyorum. Ama dostacı söyler, günün sonunda inanın verdiğiniz emeği karşılayacak oranda bir kazanç ne yazık ki elde edebileceğinizi ben düşünmüyorum. E, elde edebilen varsa da zaten farklı yollarla bu kazancı elde ediyordur diyelim. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Farm üzerine başka çok fazla e, yorum yapabileceğim bir şey yok. E, oyun içerisindeki şu anki gidişat birazcık problemli ama olabildiğince biz de e, oyuncular olarak e, bu süreci çözebilmek adına e, elimizden gelen şey insanları raporlamak, e, illegal oyuncuları tespit edip yönetim kısmına belirtmek gibi gibi durumlar. E, bazı yorumlar geliyor ve bazılarına çok fazla tepki veremiyorum. Ee, ama yapabileceğimiz bir şey yok bazı işlerde de arkadaşlar. O yüzden e, süreci akışına bırakıp doğru yaptığımıza emin olduğumuz şeyi yapmaya devam etmeliyiz diye düşünüyorum ben.
Diyelim. Bir konu da şu. E, Ardream kısmına çok üzüldüm. İnanılmaz üzüldüm. E, artık oradaki moblarda herhangi bir drop alamayacağımıza dair bir e, güncelleme geldi. Ne yazık ki sadece coin atacak. İyi ki e, Orc Watcher'dı, yanlış hatırlamıyorsam Orc Watcher mıydı? Orc Warrior, Orc Warrior farmını iyi ki çekmişim arkadaşlar. Kanalımda mevcut. Hiçbir yerde bakın drop kalmadı Undream'de. Sadece o slot duruyor. Deli gibi coin atan. Kanalımda da altı saatlik versiyonunu paylaşmıştım. Arzu ederseniz göz atabilirsiniz. Beni etkileyen kötü kısmı da şu oldu. Orada bir farm serisi başlatmayı planlıyordum bu yüz videoluk farm serisi içinde. Ama ne yazık ki bu son gelen güncellemeyle birlikte e, büyük bir mob kaybına ve hüsrana uğramış bulunmaktayım. O yüzden şu anda kara kara e, hangi mobları çekebilirim, e, orası haricinde yüz mobu tamamlayabilecek miyim endişesiyle yanıp tutuşuyorum diyebilirim. Durumlar böyle. Umarım her şey istediğimiz gibi selametine kavuşur. Oyun daha e, güvenlikli, güvenlik duvarı daha yüksek bir e, hal alır ve başımızdan bazı kişileri def etmeyi başarırız diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, yorum bırakabilir, videoyu beğenebilir. Aylık abonelik yapmak isterseniz katıl butonuna tıklayarak kanalıma katılabilir veyahut da süper teşekkür butonuna basarak belirli bir ücret karşılığında bana donate atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki izlediniz. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.